Herkese iyi akşamlar. Bağımsız Türkiye Partisi Kadın Kolları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına az bir zaman kaldı ve biz bu son iki haftayı Cumhuriyet Haftası olarak kutlayacağız. Bizlere bu bayramı armağan eden merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle anıyoruz. Atatürk'ten uzaklaşmış nesiller oluşturulmaya çalışılan bu süreçte yazdığı eserle ve yaptığı bütün programlarla Cumhuriyetimizin önemini ve Atatürk'ün kıymetini Türk milletine öğreten Ebedi Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızı, Hoca Atatürk'ü de anmadan geçemeyiz. Bugün de kaynak eser olarak kullandığımız Hoş Geldin Atatürk kitabı da bizlere en güzel hediyelerinden biri. Bu hafta Cumhuriyetimizi hazırlayan süreçlerden bahsedeceğiz. Atatürk'ümüzü anlatacağız, onu anacağız. Önümüzdeki haftada hep birlikte bayramı kutlayacağız. Şimdi sözü Cumhuriyete giden süreçte olan gelişmeleri anlatmak üzere matematik bölümü öğrencisi Elif Akgüz'e vermek istiyorum. Buyur Elif.
Merhabalar, ben Elif. Mimar Sinan Üniversitesi Matematik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Cumhuriyet'in ilanından önceki Atatürk sürecini anlatacağım. Kurtuluş mücadelesi fikri Atatürk'ün bağımsızlık ve hürriyet sevdasıyla ortaya çıkmıştır. Osmanlı'nın çöküş döneminde dahi yeni bir yönetimin şart olduğundan bahsederek bazıları için ileri giden, bazılarına ise liderlik yapacak görüşlerini anlatmaktan geri durmamıştır. Hatta Sultan Hamit baskısına karşı kendi fikirlerini söyleyip gazeteye yazdığı gizli yazılarla insanları aydınlatmaya devam ediyordu. Atatürk'ü milli mücadelede meşhur eden Arıburnu'nda Anzak Birliklerini Conk Bayırı'nda durdurmasıdır. Bu olay bildiğiniz üzere ileri görüşlülüğünün kanıtıdır. Bazıları onun bu savaşlardaki sadece askeri dehasını öne çıkarmak isterler. Oysa Çanakkale'de karşımıza çıkan Allah Allah nidalarıyla şehit olmak için en ön safa koşan bir ordunun Allah için savaşan bir askeridir. Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiç ufak bir fütur bile göstermiyor, sarsılmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyor, bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren şayana hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran bu yüksek ruhtur. Üstelik askerler içinde bulundukları zor durumda cesareti Mustafa Kemal'in maneviyatından almaktadır. Cephe, cepheden mecliste yirmi dört yılını Atatürk ile geçirmiş Cevat Abbas Gürer, Mustafa Kemal'in vazifeye getirilmesiyle değişen manevi havayı anılarında şöyle anlatmaktadır.
Düşman kırk sekiz saat içinde Anafartalar Garbı'nda Suza Limanı'nı teşkil eden küçük ve büyük kemikli burunlarına, Kireçtepe istikametine ve Anzak Vadisi ile Arıburnu'na mevcudu altmış bini geçen bir ordu çıkarmıştı. Mustafa Kemal günlerce ve aylarca evvel düşmanın Anafartalara çıkacağını görmüş ve görüşü de müsbet olarak gerçekleşmişti. Gerek kumanda vaziyetinde bulunanlar ve gerek onu yakından tanıyan arkadaşları Mustafa Kemal'in bu isabetli görüşüyle onun askeri dehasının büyüklüğüne ikinci defa şahit oluyorlardı. Gelibolu'daki müzede halen sergilenen ve Çanakkale Muharebeleri sırasında parçalanan saati hakkında General Armstrong anı şöyle kaleme almıştır. Sabaha karşı üçte Mustafa Kemal siperlerden çıktı, yürüyerek ilerledi. İngilizler ateş açtı. Bir kurşun saatini parçaladı fakat kendisine gene bir şey olmadı. Yaralanmış olsaydı hücum asla gerçekleşmeyecekti. Türklere zaferi kazandıran ve Yarımada ile İstanbul'u kurtaran eldeki bir avuç asker ile Mustafa Kemal'in olağanüstü kişiliği oldu. Atatürk'ün dinsiz söylenenlere en güzel cevap Kurtuluş Savaşı'dır aslında. Zira Batı'nın emperyalist işgaline karşı başlatılan bu savaş büyük bir yokluk içinde silahsız, cephanesiz ama tam bir iman gücüyle başlamış ve aynı ruhla kazanılmıştır. Nakşi şeyhlerin İngilizlere destek aradığı, Mustafa Kemal'i idam edin ve kuvva hareketlerini durdurun fetvaları verdiği günlerde gerçek iman ehli hocalar halkı Mustafa Kemal ile birlikte olmaya çağırmıştır. Oysa Atatürk gerçek bir dindardır. Ben amel Müslümanı değilim, cihat Müslümanıyım demektedir. Yüce Türk milleti ile atasının arasını açmak isteyen bazı çevreler onun bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında gerçekleştirdiği devrimleri dinsizliğine örnek göstermektedirler. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, kılık kıyafette yapılan değişiklikler, medeni kanuna geçiş, takvim ölçü, takvim ölçü ve saatte yapılan değişiklikler, Avrupa sisteminin örnek alınması, Arap alfabesinin bırakılarak Latin alfabesinin benimsenmesi buna delil gösterilir. Oysa genç Cumhuriyet'in ilanından sonra başlatılan bu devrim atağının İslam dinine aykırı bir yönü bulunmamaktadır. Karşımızda ağzı dualı bir anadan doğmuş, Ehl-i Beyt soyundan bir asker var. Bu askere o dönem için İstiklal mahkemelerinde hocaları astırlı, astırdı derler ya, böyle olmadığına ilişkin bir örnek vermek isterim. Ali Rıza Hoca yanlış anlaşılan Hacı İlyas Aksoy Hoca'yı idamdan kurtarmak için Atatürk'e gidip idamı durdurmaları için yardım isterler. Atatürk de bir dilekçe yazarak bu yanlış anlaşılmaya son vererek o hocanın hayatını kurtarır. Bu hayat telakkisi anlaşılırsa Kurtuluş Savaşı'nı başlatma cesaretinin nasıl ortaya çıktığı daha iyi kavranabilir. Ardından bin dokuz yüz on dokuz yılında yönetim şekli Cumhuriyet olacağı görüşü belliydi. Bu bilgiyi Mazhar Müfit Kansu hatıralarında şöyle anlatıyor. Bir konuşmasında Atatürk'e hükümet şekli ne olacak diye sordum ve ilave ettim. Muhakkak ki mevcut şekli hükümet bu memleketin refah, saadet ve terakkisine kafi gelmeyecektir. Başka bir hükümet şekli arayıp bulmamız lazım geldiği kanaatindeyim dedim. Atatürkçe, Atatürk de açıkça söyleyeyim şekli hükümet zamanı gelince cumhuriyet olacaktır dedi. Bu cevap Atatürk'ün Cumhuriyet sevdasını ortaya koyuyor. Aynı duruşu Sivas Kongresi'ni erteleme hamlelerinde de görüyoruz. Sivas Kongresi'nde Atatürk'le beraber hareket eden valilerden olan Sivas Valisi Reşit Bey, Fransızların kendine yaptığı bir ziyaret sonrasında Sivas'a gelecek, Mustafa Kemal ve arkadaşlarının burada öldürüleceği yönünde uzun bir telgraf çekerek kongrenin yapılmamasını, yapılacaksa Erzurum veya Erzincan'ın seçilmesini tavsiye edecektir. Tarihler yirmi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde e, Atatürk yorum yapıyor. Azizim, Mazhar Müfit, bunlar hakikaten günlük şeyler diyerek devam etti. Fransızlar Sivas'ı işgal edeceklermiş. Kongrenin toplanmasına müsaade etmeyeceklermiş. Sonra bu fikirlerini değiştirmişler. Düveli İtilafiye aleyhinde tezahürata bulunulması şartıyla kongrenin toplanmasına müsait bir hal almışlar. Kongreye müsaade etmeleri bir tuzakmış. Bu vesileyle hepimizi bir arada yakalayıp milli mücadele ruhunu da boğacaklarmış. Kongreyi Sivas'ta değil Erzincan'da toplamalıymışız. Ne Sivas'ı işgal edebildiler ne de kongreye mani olabildiler. Sivas Kongresi hiçbir parti fikrine dayanmaksızın sırf Vatanseverler Birliği olarak toplandı ve tek gayesinin Türk vatanını kurtarmak olduğu halka anlatıldı. Sivas Kongresi'nde manda konusuna değinilmişti ve Mustafa Kemal bu konudaki görüşünü şu şekilde belirtmiştir. Ahmaklar memleketi Amerikan mandasına, İngiliz himayesine terk etmekle kurtulacak sanıyorlar. Kendi rahatlarını temin etmek için bütün bir vatanı ve tarih boyunca devam edip gelen Türk istiklalini feda ediyorlar dedi. Birinci Meclis'in açılması on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un işgalinden bir ay sonra oldu. Yani İstanbul hükümetinin tamamen devreden çıkmasıyla millet egemenliğini temsil eden meclis dönemi başlar. Mustafa Kemal bir yandan vatanperver din adamları ile fetvalar yayınlayarak milletin kuvva hareketlerine karşı çıkmasını engellemeye çalışırken diğer yandan millet egemenliğine giden yolu hazırlamaktadır. Mustafa Kemal on iki Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'ya işgal arifesinde bulunduğumuzu ve de buna karşı bir önlem alınması gerektiğini işaret eden bir telgraf çekmiştir. on altı Mart günü İstanbul işgal edilmişti. İstanbul limanını dolduran harp gemilerinin en büyükleri köprüye ve rıhtımlara yanaştırılarak en büyük topları İstanbul üzerine tehditkar bir vaziyette çevrilmişti. İşgal günü İngilizler meclisi basarak Kara Vasıf Bey'i ve Rauf Bey'i alıp götürmüşlerdi. Ortalık karışmıştı, neticenin ne olacağını kimse bilmiyordu. İstanbul işgal olunuyor fakat sarayda pek tabi bir hal karşısındaymışlar gibi hiç telaş yoktu. İşgal kuvvetlerinin amacı ise onlara beraber hareket eden saltanatın gücünü muhafaza etmek ve son bir ümit olarak yeni bir Türkiye kurmak isteyenlerle beraber hareket etmemekti.
Ee, Mustafa Kemal İstanbul'un işgali sonrasında Meclis-i Mebusan'ın tekrar İstanbul'da faaliyet göstermeyeceği itirazını yapıyordu. Ancak padişah İstanbul'da ısrar ediyordu. Bu olaylar olurken bir yandan da Sait Molla sahnede kendini göstermeye başlamıştı. Atatürk'te Nutuk da Sait Molla'dan özellikle bahsetmiştir. Bizler de Kurtuluş Savaşı döneminde ihanet içinde olan hocalardan biri olarak onu. Onun nasıl ajans, ajanlık yaptığı, İngilizlere yaranmak için neleri jurnallediğini anladığımız mektuplar, bu şahsın damat Ferit Paşa ile İngilizler arasındaki ilişkiyi sağladığını ve Ferit Paşa'nın Ali Rıza Paşa'nın İngiliz desteğiyle Mustafa Kemal'den kurtulma planlarını anlatıyordu. Bu olayların yanı sıra ilk meclisin kurulabilmesi için adaylar bekleniyordu. Meclisin neden şart olduğunu ise Mustafa Kemal şu şekilde izah eder. Bir devre yetiştik ki onda her iş meşru olmalıdır. Millet işlerinde meşrutiyet ancak milli kararlarla istinat etmekle milletin temayülatı umumiyesine tercüman olmakla hasıladır. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım, o esareti ve zilleti kabul etmez. Meclisin kurulma süreçleri gerçekleşirken bir yandan da birinci İnönü Zaferi ilan edildi, elde edildi. Cumhuriyet fikri teşkilat-ı esasiye girdi. Sonrasında da büyük taarruz neticesinde düşman İzmir'de denize döküldü ve artık Cumhuriyet'in ışığı ufuktan görünmeye başlamıştı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, milli iradenin tamamen hayata geçmesinin anahtarı Cumhuriyet. Celal Bayar anılarında Cumhuriyet'in ilanını şu şekilde yazar. Erzurum ve Sivas kongrelerinde tohumu atılan milli hakimiyet, milli irade, milli meclis mefhumları nihayet tam semeresini vermiş. yirmi dokuz Ekim gecesi saat sekiz otuzda Cumhuriyet ilan olunarak Türkiye'nin zaten Anadolu Hareketi'nin başından beri fiilen Cumhuriyet olan idaresi resmen de Cumhuriyet olmuştu. Öncelikle bizlere bu kutlu zaferleri armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyor. Onlara sonsuz saygımı ve sevgimi sunuyorum. Bu eşi benzeri olmayan bilgilere ulaşmamızı sağlayan ve bize ve de bizlerin Atatürk sevgisiyle büyümemize vesile olan merhum Profesör Doktor Haydar Baş Hocam'ı da rahmetle anıyorum. Ve hala onun ışığında bizlere yol gösteren Sayın Hüseyin Başkanıma da saygılarımı arz ederek sizlere Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Bu değerli konuşması için Elif'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Cumhuriyet'in kazanımları olan Cumhuriyet'in kazanımlarını anlatmak üzere Karabük'ten Hayri Nisa Saygılı'yı dinleyelim. Buyurun Hayri Nisa.
Öncelikle Ebedi Genel Başkanımızı minnet ve özlemle anıyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılına yaklaştığımız bu coşkulu günlerde benim de konum Cumhuriyetimizin bize kazanımları. Cumhuriyet nedir? Önce biraz bunu açalım. Cumhuriyet dilimize Arapçadan geçmiştir. Bütün halkın idaresi demektir. Bu kelime cumhurdan yani halktan çıkar. Cumhuriyette egemenlik, kral, kraliçe, padişah, sultan gibi tek bir kişiye değil, halka aittir. Bir konuşmasında Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyeti şöyle tarif eder. Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet, milli iradenin tamamen hayata geçirilmesi anahtarı olmuştur. Demokrasinin tam anlamıyla ideali, milletin tümünün aynı zamanda idare eden durumda bulunabilmesi, hiç olmazsa devletin son iradesini yalnız milletin ifade etmesi ve göstermesini ister. Cumhuriyette son söz millet tarafından seçilmiş meclistedir. Millet adına her türlü kanunları o yapar. Millet egemenliğine, devletin idaresine katılmasını ancak zamanında oyunu kullanmakla sağlar. doksan dokuz yıl önce bir lider kendi sultanlığını, sultanlığı oluşturabilecek tüm koşullar müsait iken en zorunu seçti. Bağımsızlığı şiar edilmiş halkın hak ettiği koşullarda özgürce yaşayabilmesi için hayatını kendisine değil milletine adamayı tercih etti. Gelelim tarihimizin en özel günlerinde Atatürk'ün önderliğinde kurulan Cumhuriyet'in önemli kazanımlarına. Yaşama hakkı, e, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte elde ettiğimiz en önemli haklardan biri, hiçbir şekilde sınırlandırılamaz ve engel olunamaz olan yaşama hakkıdır. E, öncesinde herhangi bir yetkili ağızdan çıkacak olan söz ile sonlandırılabilen bu hak, yasalar ile birlikte koruma altına alınmıştır. E, sağlık hakkı, Cumhuriyet ile beraber, Cumhuriyet ile birlikte tüm vatandaşların hangi statüde, statüde olursa olsun sağlık hizmetine yararlanma ve sağlıklı bir ortamda yaşama hakkı anayasa ile birlikte koruma altına alınmıştır. Eğitim hakkı, herkesin eşit şartlarda eğitim almasını sağlayan haklar Cumhuriyet döneminde, döneminde tanınmıştır. Bu sayede belirli bir zümre özel olan okuma ve yazma tüm ulusa yayılarak toplumsal bilincin önü açılmıştır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı, kadının adının dahi olmadığı bir toplumdan e, en önemlisi, birazcık heyecan yaptım kusura bakmayın. Ee, en önemlisi olan bu hak e, Cumhuriyet döneminde verilmiştir. E, Fransa, İtalya, İsviçre gibi ülkelerden çok daha önce bir tarihte kadınlarımız hak ettiği haklara kavuşmuştur. Düşünce, toplantı ve gösteri özgürlüğü, hangi düşünceye sahip olursa olsun insanların fikirlerini özgürce dile getirebilmesi e, Cumhuriyet ile beraber güvence altına alınmıştır. Din ve vicdan özgürlüğü, E, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan tüm vatandaşların sahip olduğu inançlar konusunda serbest olduğunu, hiçbir dış müdahale ve zorlamaya tabi tutulmayacağını anayasalı güvence altına alınmıştır.
Günümüzde ne kadar yıpratılsa ve değeri yeni anlaşılsa da e, bu kanunun din özgürlüğünün en önemli güvencesi tüm inançlara ortak uzaklıkta olan koruyucu görevdeki anayasamızda tanımlanmış laik bir e, sistemdir. Özel hayatın gizliliği, halkın özel hayatının hiçbir yasal güvence altında olmadığı ve nedensiz ihlal edilmesinin önüne geçilmesine engel olmak için vatandaşların özel hayatı Cumhuriyet döneminde güvence altına alınmıştır. Anayasa ile birlikte her vatandaş özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini ve istenmesini ister. Dilekçe hakkı, halkın yönetiminde hiçbir söz sahibi olmadığı ve e, vatandaşın bulunmadığı bir yönetim şeklinden sonra herkesin şikayetlerini ve isteklerini yetkili makamlara ve T B M M'ye iletme hakkı Cumhuriyet ile birlikte e, verilmiştir. Konut dokunulmazlığı. Cumhuriyet döneminden önce belli bir zümre dışında konut hakkı bölge, bölgedeki önemli kişilere bağlı olmak koşulu ile veriliyor. Gerekli görüldüğü zaman izin gerekmeksizin girilebiliyordu veya alıkoyulabiliyordu. Cumhuriyetimizin sağladığı en önemli hak kazanımlardan biri de hiç kimsenin konutuna izinsiz girilmemesine yasayla güvence altına almak oldu. Basın özgürlüğü. Basın özgürlüğü sahip olduğumuz en önemli hakların başında gelmektedir. Çünkü basın özgürlüğünün olmadığı yerde diğer hak ve özgürlüklerinizden haberdar olmamanın yanı sıra onların elinizden alınıp alınmadığı hakkında da bilgi sahibi olamayabilirsiniz. Bu sebeple medya ve basın vasıtasıyla görüş ve düşüncelerini açıklayabilme hakkı anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Ayrıca bu haklarla beraber medreseler kapatıldı, yeni ve modern okullar açıldı. Arap harfleri kaldırıldı, harf devrimiyle Türk alfabesi kabul edildi. Soyadı kanunu çıkarıldı, Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Tarımda yeni aletler kullanılmaya başlandı. Yurdumuzun her tarafından yollar, köprüler, barajlar, limanlar, fabrikalar, hava yolları ve demir yolları yapıldı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılarak laiklik ilkesi kabul edildi. Değindiğimiz bu maddelerdeki oldukça temel ve herkese bilinen hakları bile kısaca düşündüğümüzde yirmi birinci yüzyılda dahi hakkını ne kadar vererek yaşadığımız muammadır. Her şeye rağmen bu hakların varlığından konuşabiliyorsak doksan dokuz yıllık Cumhuriyetimizin bize kazandırdığı yurttaşlık bilinci sayesinde olsa gerek. Daha özgür, daha insan odaklı, daha bağımsız bir ülkede bize emanet edilen bu cumhuriyeti ve haklarımızı bilimin ışığına geleceğe taşımak da Bağımsız Türkiye Partisi genci olarak bizim elimizde. Bugün bu ülkede evin ışıkları yanan, duman tüten bir Bağımsız Türkiye Partisi olduğu sürece bu ülkenin bağımsızlığı için çalışacak birileri var demektir. Dün umutların tükendiği anda Mustafa Kemal vardı. Bugün ise dünyanın en genç liderine sahip Bağımsız Türkiye Partisi var. Her şeyin bitti sanıldığı bir anda ya istiklal ya ölüm diyerek bağımsızlık ateşini yakan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına selam olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli konuşman için çok teşekkür ederiz Hayrunisa. Bizim öyle bir genel başkanımız var ki diyor ki bugün size söz veriyorum, Cumhuriyet'in kazanımı olan hangi fabrika kapatıldıysa tekrar açacağız. Cumhuriyet'in kazanımı olan hangi fabrika, işletme satıldıysa geri alacağız, geri dön marş marş diyeceğiz. Gerçekten böyle bir genel başkana sahip olduğumuz için çok şanslıyız ve böyle bir partinin üyesi olduğumuz için çok şanslıyız. Şimdi Bağımsız Türkiye Partili olmak ayrıcalıktır sunumunu yapmak üzere sözü İstanbul'dan Zahide Orak'a vermek istiyorum. Buyur Zahide.
Herkese iyi akşamlar. Ben Zahide Orak, Başarılı Koleji on birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün neden B T P'li olduğum hakkında bir konuşma yapacağım. Bu konuşmayı hazırlarken neden B T P'li olduğumu düşündüğümde hepimizin sorgulayan, olaylara neden sonuç ilişkisinde yaklaşan insanlar olduğumuzu görüyorum. Diğer partilere baktığımda bu özelliklere sahip kişiler göremiyorum. Çünkü göz göre göre enflasyona, fabrikalarımızın özelleştirilmesine, konser, sinema gibi sosyal etkinliklere gitmenin, katılmanın lüks sayılmasına tepki göstermiyorlar. Bir sürü haline kabul edip rıza gösteriyorlar. Peki ben on yedi yaşında bir genç olarak neden Hüseyin Baş'ı destekliyorum? Çünkü genç, dinamik, çözüm odaklı, yönelttiği sorularla ufkumu açan, esprileriyle hem güldüren hem düşündüren, kafamdaki soruları aydınlatan bir başkan. Çünkü dünyada bilinen ve uygulanan milli ekonomi modeli gibi bir modeli uygulayabilecek tek lider. Atatürk'ün söylediği gibi ümit gençliktedir. Ümit gençliktedir. Bu ülkeyi Hüseyin Baş ve onun gibi bu ülkeyi kurtarmayı kendine vazife bilmiş gençleri bıraksınlar. Biz hallederiz. Sonuç olarak bana Atatürk'ün vatan, millet ve bayrağın birleştirici harç olduğunu, gerçek İslam'ın özünün Ehl-i Beyt olduğunu öğreten, yazdığı ekonomi modeliyle dünyayı sallayan Profesör Doktor Haydar Baş'ın yetiştirdiği, sözleriyle dünya gündemine yol veren, gençlerin dilinden konuşan Hüseyin Baş'ı destekliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Tekrardan Bağımsız Türkiye Partili olduğumuz için gurur duyduk. Çok teşekkür ederiz Zahide. Şimdi ise sözü Bağımsız Türkiye Partisi Kadın Kolları Başkanımız Sayın Seçil Mumcuoğlu'na vermek istiyorum. Buyurun Seçil Hanım.
Herkese hayırlı akşamlar. Bugün çok özel üç tane sunum dinledik. Hakikaten Cumhuriyet Bayramı'na yaklaştığımız şu güzel günlerde, şu özel günlerde e, dinlemekten keyif aldığımız üç güzel sunum. Öncelikle Elif kardeşimize teşekkür ediyorum. Biliyorum ki bugün evlerinin elektriği yok ama o şartlarda yine hazırlığını yaptı ve elinden gelen en güzel bir şekilde Cumhuriyet'e giden süreci bize aktardı. İşte gençler halleder sözünün bir karşılığı daha diyebiliyorum. Dışarıdayım, kusura bakmayın o yüzden görüntü için. Ee, sonra Hayrun Nisa kızımız gerçekten, ben Cumhuriyet'in kazanımlarını e, ona konu olarak Meryem Hanım'la birlikte belirleyip gönderirken e, bu kadar düşünerek, yani o detaylı bir şekilde o ana hatları bu kadar düşünerek göndermemiştim. Hakikaten çok güzel bir sunum yaptı. Ee, ama tabii buna bir de önümüzdeki hafta Cumhuriyet'ten sonra kurulan işletmeleri, fabrikaları da eşler, eklersek e, çok güzel, hepimiz için ezberlenmesi gereken bir e, bilgi olacak. Ona da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize Cumhuriyet'le birlikte kazandığımız o özel, ana, temel değerleri tekrar hatırlattı. Gençler gerçekten bize umut oluyor. Sonra Zahide kızımız da çok kısa ama muhteşem bir şekilde Bağımsız Türkiye Partili olmak neden ayrıcalıktır bundan bahsetti. Ve sonra Fatıma Zehra kızımızın işte bizim öyle bir genel başkanımız var ki diyerek başladığı yerden devam etmek istiyorum. Evet, bizim öyle bir genel başkanımız var ki gençlerin temsilcisi değil, gençlerin içinden çıkmış. Sadece eleştiren değil, projesi olan Profesör Doktor Haydar Başbey'in elinde yetişmiş gerçek bir Atatürkçü, gerçek lider, Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Hüseyin Baş gibi bir liderimiz var bizim. Ha şimdi bunu, buna niçin geri döndüm? Buna geri döndüm çünkü ben çok uzun konuşmayacağım. Önümüzdeki hafta daha detaylı konuşuruz. Ee, önümüzdeki hafta otuz Ekim, yani otuz Ekim Pazar günü, yirmi dokuz Ekim'i birlikte yine seminerimizde bayram olarak kutlarız. En güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde konulara geri döneriz. Ama önümüzdeki hafta e, otuz Ekim Pazar günü hep birlikte hem bayram coşkusunu yaşamak hem de o özel genel başkanla buluşmak için tüm gençlerimizi İstanbul'a bekliyorum. Hepiniz benim özel davetlimsiniz efendim. Çok e, hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum.
Seçil Hanım'a bu konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bayramların unutulduğu bir zamanda biz Bağımsız Türkiye Partisi kadro, kadroları olarak bayramı büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bir haftaya Cumhuriyet Bayramı'nı sığdırmak mümkün değil. Haftaya olan yayınımızda hepinize, yayınımıza da hepinizi davet ediyoruz. Seminerlerimizle herkesi bu konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Seçil Hanım'ın da söylediği gibi buradan sizleri otuz Ekim Pazar günü saat on beşte Bostancı Gösteri, Bostancı Gösteri Merkezi'ne hem bayramımızı kutlamaya hem de Genel Başkanımızla buluşmaya davet ediyorum. Hepinize iyi